Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyallah. Ey buneyye esma' vasaya cemaat hikemen hussat biha hayrul milal. Ey buneyye, bu ey nida harfıdır ve karib için kullanılır. Buney İbnin musaggarıdır. Ya mütekellime idafe edilerek, edilerek kullanılmış. Yani oğulcuğum, isma duy. Neyi duy? Vasaya. Vasaya vasiyetin çoğuludur. Burada vasiyetler yani tavsiyeler anlamında. Şu tavsiyeleri duy, yani bunlara kulak ver. Bunları dikkat et. Bu tavsiyeler cemaat içinde toplamış hikemen. Hikem, hikmetin çoğulu, faydalı, pratik hayatta faydalı bilgiler. Yani hikmetin birçok manası var. Bir manası bu ve uygun olan da budur. Pratik hayatta faydalı bilgiler. Cem etmiş ki hussat biha hayrul milal. Milal, milletin çoğuludur. Millet din demektir. Yani hussat biha kavmun yettebi'ûne hayral milal veya kavmun zû hayrul milal. Bu hikmetlere kim mahsustur? Dinlerin en hayırlısına tabi olanlar. Yani Müslümanlar. Yani hussat biha tabi'u ve tabi'u hayril milal. Tabi burada mudaf ileyhi, mudafın yerine geçtiği için efendime söyleyeyim ve hayır milelden tenis kattığı için, çünkü min idafet sıfatı ile mevsuftur. Ondan dolayı hussat diye müennes gelmiş. Yani bu hikmetler öyle hikmetlerdir ki bunlar Müslümanlar ancak bu hikmetleri, bu tavsiyeleri ne yapıyorlar? Anlayabiliyor, kavrayabiliyor, uygulayabiliyor. Yani öbür milletlerde ölümü sürekli insanın aklına getiren kaç tane vardı? Veya efendime söyleyeyim şarabı yasaklayan veya şaraptan uzak durun kötüdür diyen veya affedersiniz işte kadın kız karı peşinde olmaktan uzak durun, bunu kaç kişi veya öbür dinlerde takvalı olun ki takva e, hani hadiste de geçiyor ya milakul emri kullihi takvallah.
Her şeyin toplayan Allah'ın takvası yani bütün güzellikleri içinde o topluyor yani. Onun için yani haklı olarak diyor ki bu hikmetli tavsiyeler Müslümanların mahsus, Müslümanlara özel, sadece Müslümanların sahip olduğu, uyabildiği hikmetlerdir. Utlubil ilme ve la teksel fema. Bu başka bir hikmet. Diyor, ilmi talep et. Yani ilim peşinde ol. Ve ve la teksel. İlim tahsilinde de tembellik yapma. Gevşeklik yapma. Fema eb'adel hayra ala ehlil kesel. Bu ma eb'adel hayra nasıl bir kelimedir? Ma eb'adel hayra taaccüb fiilidir. Yani ma ekrame zeyden gibi. Ha. Yani e, ilginç bir şey, hayrın uzak, o hayri uzaklaştırmış kime? Ala ehlil kesel. Tembellik sahibi olanlara. Yani hasılı bil mana diyoruz. Hasılı bil mana budur. Lafız olarak şöyle diyor. Fema eb'adel hayra ala ehlil kesel. Tembellik sahibi olanlara hayır ne kadar da uzaktır. Evet. Evet. Vahtefil bil fıkhi fi'd-dini ve la. Diyor dinde bilgili olmayı ihtefil önemse. Yani dininde bilgili olmayı, yani gerek dinin hükümleri olsun, özellikle güncel hayatımıza taalluk eden hükümler olsun ve özellikle de halal haram. Bugün ne yazık ki bu seküler ortamda halal ve haram Müslümanların hayatından sıyrılmış, çıkmış. Ve insanlar sadece halal ve haramı nefslerinin, çıkarlarının isteklerine göre değerlendiriyorlar. Ve onlara göre mesela bir insanın kumar oynaması da bir haktır. Evet, efendime söyleyeyim, çok affedersiniz, lezbiyenlik de bugün bir insan hakkı gibi topluma ne yazık ki dayatılıyor. Yani çünkü toplum Batı'nın seküler, pozitivist uygarlık kültürünün tamamen etkisinde oluşuyor. Toplum o kültürü almış ve Batı'nın bu kültüründe de E, bir sınır yok. Sadece sınır şudur: başkasına, yani e, o da uzun vadede değil, kısa vadede diyebiliriz. Başkasına zararın dokunmuyorsa sen ne yaparsan serbestsin. Ve bu ne yazık ki e, güya özgürlükler adına yapılıyor ve nefsi tatmin adına yapılıyor. Ve böyle olunca tabii nefis çok garip bir mahluktur. Nefsin tatmini mümkün değil neredeyse. Ve hatta bazen nefis öyle bir noktaya geliyor ki e, İstanbul'da tanıdığım bir zat vardı. Allah rahmet etsin. O bana anlatmıştı. Dedi bana bir İstanbul'da bir zengin getirdiler. Zengin demiş ki ben demiş tatmadığım bir nimet kalmadı. Ama şimdi artık tatminsiz bir noktaya geldim. Hiçbir şey. Ve tatmin olmamı intiharda düşünüyorum. İntihar olmak. Ve dedi ben ona nasihat ettim. Hulasa Müslüman oldu. O şeyden kurtuldu. Yani nefis öyle bir şeydir. Ve bugün Batı'da tamamen macera kabilinden olan bir takım spor dalları, yani bir kısım dağcılıktan tutun bilmem yok birçok spor dalına kadar, yani birçoğunda e, şey tehlike en azında yüzde bilmem elli veya belki daha fazla görülüyor. Ama sırf nefislerini tatmin etmek için bunları yapıyorlar. Ve meşrudur. Çok affedersiniz, kadın erkek ilişkileri noktasında da yani öyle bir noktaya geldiler ki artık e, muhalif cinsle olan ilişkiler onları tatmin etmiyor, aynı cinsle. Ve ne yazık ki bu bozuk kültürün etkisinde olan insanlar bunun bir hak olduğunu söylüyorlar. Ve dolayısıyla e, dinde insanlar, şey insanların hayatında helal haramın kalkması demektir. Yani bir Müslüman bunu söylüyorsa demek ki helal haram hayatta kalmamış. Onun için hani İbn-i Verdi rahimehullah vahtefil bil fıkhi fid-dini, dinde bilgili olmayı önemse. Yani o senin gündeminin en önemli maddesi olsun. Çünkü dini bilgi hem dünya hem ahiret saadetinin yoludur.
Dünya saadetine de o dini bilgi bizi götürür. Çünkü o bizim hayatta bütün varlıklarla olan ilişkimizi düzenliyor ve dengeliyor ve bizi ifrat ve tafritten sakındırıyor. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dinde temattu'yu yasaklamıyor mu? Yani aşırı gitmeyi. Biliyorsunuz üç kişi Resul-i Ekrem'in evine geliyorlar aleyhissalatü vesselam ve ibadetini soruyorlar. Ee, Resulullah'ın ibadeti onlara anlatılınca kendi aralarında şöyle konuşuyorlar. Eyne nahnu min Resulillah ve kad gufira lehu ma teqaddeme min zenbihi keennehum tekalluha. Yani onlar sanki Resulullah'ın ibadetini, dini hayatını az gördüler ve şöyle dediler. Biz nerede, Resulullah nerede? Allah onun geçmiş bütün günahlarını affetmiştir. Dolayısıyla onlardan birisi dedi, ben bütün gecemi ibadette geçireceğim. Hiç uyumayacağım. Öbürü ben dedi devamlı oruç tutacağım. Öbürü ben de dedi kendimi ibadete verip evlenmeyeceğim. Tabi Resulullah bunu duyunca kızıyor ve bir rivayette onları çağırıyor ve diyor ki siz mi bu sözü söylediniz? Evet diyorlar. Resulullah vallahi ben hepinizden daha fazla Allah'ı biliyorum. Ve doğru. Yani Resulullah'ın derecesinde Allah'ı bilen, tanıyan mı var? Ve hepinizden de daha fazla Allah'tan korkuyorum. Ve hepinizden daha fazla takvalıyım. Ben hem uyurum hem ibadet ederim. Ben hem oruç tutarım, yani nafile oruç kabilinden, hem de iftarımı açarım. Yani oruçsuz olurum. Ve kadınlarla da evlenirim. Ve kim benim sünnetimden vazgeçerse benden değil. Yani dolayısıyla din hayatı, yani gerçek hak, sünnete uygun olan İslami hayat, hayatı dengeleyen bir hayattır. Ölçülü kılan, ifrat ve tefritten arındıran ve nefsin insana sürekli güzel gösterdiği, e, sevimli gösterdiği, yapılması gereken diye gösterdiği bir takım sıkıntılardan, kötü alışkanlıklardan da ne yapar? Nefsi uzaklaştırır. Yani dini hayatın en güzel tarafı budur yani. Ama e, bugün mesela ehli dünya, sadece gayrimüslimler de değil, ehli dünyaya gider siz nefs diye bir şey sorarsanız onlar bunun varlığından bile haberdar değil.
Yani Müslümanlar bile nefsin varlığından bile haberdar. Nefsi en iyi bilen tasavvuf ehlidir. Yani tabi o gerçek doğru tasavvufta olanlar, onlar nefsi çok iyi biliyorlar ve zaten tasavvufi çaba da neye yöneliktir? Nefsi terbiyeye yöneliktir. O çok önemli. وَلَا تَشْتَغِلْ عَنْهُ بِمَالٍ وَخَوَلٍ. Ve sen mal ile ve havel, sana verilen nimetler ile, havel faal mef'ul anlamındadır. Yani muhavvelun lek. Sana verilen nimetler ile o dinde bilgili olmaktan, yani dini öğrenmekten meşgul olma.
Hocam bu haval hakaret anlamında da geçiyor sanki.
Ne?
Haval kelimesi. Hakaret anlamında da geçiyor.
Yok, yok. Hakaret nedir?
Hmm. Duymuştum sanki.
Dolayısıyla yani malın, servetin, bilmem sana verilen nimetler, sağlığın, eğlencen, bilmem neyin seni dinini öğrenmekten alıkoymasın. Çok önemli bir ders. Vehcurin nevma, ve ilim yolunda da uykuyu terk et. Yani sen efendim akşam onda yatıp sabahleyin ona kadar alırsan hiçbir şey elde edemezsin. Değil mi? Uykuyu ilim yolunda terk et ve hassilhu, ilmi tahsil et. Onda ısrarlı ol. Femen ya'rifil matlube yahtir ma bedel. Kim maksadı yani ilmin ne olduğunu bilirse, kıymetini takdir ederse, ilmin hem dünyasına hem ahiretine neler katacağını, hayattaki katma değerini bilirse, o yahtir ma bedel. Bedele vermek demektir. Yani ilim yolunda vermiş olduğu o lezzetini, o rahatını hakir görür. Yani ilim yolunda ver, harcamış olduğu o şeyleri ne yapar? Hakir görür. Onun için diyor uykuyu terk et. Yani kısaca şu, ilim yolunda insanın ciddi bir mücahede içerisinde, bir gayret içerisinde olması lazım. Yok efendime söyleyeyim ben e, şeyime, rahatıma dokunmayayım, bir şey olmayayım, olmaz yani. La tekul kad zehebet arbabuhu. Asla bunu deme.
La tekul deme. Kad zehebet arbabuhu. Ya ne, ne olacak? İlim sahipleri gitti. Alim kalmadı. E daha bu zamanda ilim mi tahsil edilir? Ha, öyle deme. Bu aslında psikolojik bir şey. Yani İbn-i Verdi rahimehullah Allah'ın ilham ve te- e, tevfikiyle insanların psikolojilerine hitap ediyor. Yani insanlar bazen bu psikolojiyi taşıyor. Yani ilim kalmadı artık. Ne yapılır? Her şey bitti. İşte diyor öyle bir bahanenin arkasına sığınma. Kullu men sâra ale derbi vasal. Derb tarik demektir arkadaşlar. Sâre yürüyen. Dolayısıyla sâre var, sera var arkadaşlar. Sâre yürümek. Gece gündüz fark etmez. Ama sera gece yürüyüşü. Subhanellezi esra oradandır. Evet. İşte kim yolda, yani ilim yolunda kim yürürse vasalel matluba, maksadına ulaşır. Yani ilmi tahsil eder. Hatta sanırım Burhaneddin Zernuci zikreder. Talimül Muteallim'in sahibi ve onun şerhinde, Talimül Muteallim'in şerhinde zatın birisi seksen yaşında ilme başlıyor. kırk yıl ilim tahsil ediyor. Yaşı yüz yirmi oluyor. Ve kırk yılda fetva veriyor. Yani öyle bir nokta, noktaya geliyor. yüz yirmi. Mesela yakın tarihimizde Mehmet Emin Er Hoca Efendi, Rabbim rahmet etsin. Belki e, duymuşsunuz. Mehmet Emin Er Hoca askerlikten sonra ilim tahsiline başlıyor. Bana anlatmıştı. Hatta tabii bizim Doğu medreselerinde özellikle o dönemde medrese öğrencileri yemeklerini köyden topluyorlardı. Ve tabii genelde e, çocuklar veya <clears throat> kitap öğrenim seviyesi altta olanlar ona gönderiliyordu. E ben de diyor medreseye yeni gitmişim. Bıyıklıyım. Ama yeni başladığım için ben de o yemeğe gidiyordum. Çok utanıyorum. Ama gitti ve neticede Mehmet Emin Er Hoca oldu. Allah uzun ömür ihsan etti. yüz on yaşına kadar ve hep hayatını ilim ve amelle geçirdi. Hep ders. Ee, kriz geçirmişti. Hastaneye kaldırılmışlardı. O esnada bile kitap okuyor, tavsiye ediyor, şey yapıyor. Yani e, tabii zaman zaman ziyaret ediyordum. Hatta teberrüken bana icazet de verdi. E, zaman zaman e, hep gittiğimde hiç boş durduğunu, boş vakit geçirdiğini görmedim.
İlim öyle bir fazileti var. Evet. Peki, yani dolayısıyla e, insan yaşının ilerlediğini öyle böyle bir zahaba kapılmaması lazım. E, hani meşhurdur ya bu Nobel ödülünü alan <clears throat> şey Sencer, Aziz Sencer. Yani diyor onunla röportaj yapmışlar. Demiş e, başarının sırrı başarıda zeka yüzde kaç payı var? Zekanın yüzde bir demiş. Ha ben buna katılmıyorum ama hakikaten zeka tek başına yetmiyor. Çalışma, planlı çalışma, düzenli program, düzenli gayret çok çok önemlidir. İzdiyadil ilmi irgamul ida diyor, ilminizi arttırdığınızda bu aslında topluma da bir derstir. Mesela diyelim ki Müslüman ümmet olarak bunu dinleyebilsek ne kadar güzel bir şey. İlmin artırılmasında irgamul ida, ida aduvun çoğuludur. Siz ilminizi artırdığınızda düşmanınızı burnunu toprağa sürtersiniz. Yani siz bu İslam ümmeti olarak ilimde geliştiniz mi? İlimde ilerlediniz mi? Düşmanınızı siz zelil edersiniz. O size boyun eğmek durumunda kalır. Ama öyle olmazsa olmaz. Ve cemalül ilmi islahul amel çok önemli. İlmin güzelliği de amelin ıslahıdır. Ve bu İslami eğitim öğretim sisteminin çok önemli bir özelliğidir. Tabii bu modern dönemi kapsam dışı alıyorum. Modern dönemde biz ne yazık ki Müslümanlar İslami ilimleri de okuduğumuzda Batı'nın tavrıyla bakıyoruz. Ve ne yazık ki bugün e, üniversitelerde, dünyanın birçok yerinde üniversitelerde okutulan İslami ilimler mesela diyelim ki Avrupalıların tarihi gibi öğretiliyor. Yani o İslami ilimlerdeki hayatta uygulanabilme, uygulanma zarureti öğrenciye verilmiyor. Tefsir dersini veriyor. Sadece bilgi yüklüyor. Ya bak çocuklar, bu bilgi hayatta yaşanmak içindir. Bu hayatımıza bir istikamet vermek içindir gibi bir şey verilmiyor. Yok. Hatta bazı ilahiyat hocaları da diyorlar, benim görevim ders vermektir. Halbuki bir muallimin, bu muallim ilkokuldan tutun üniversite yıllarına kadar, üniversite hocalarına kadar bir muallimin iki vazifesi var.
Birisi evet bilgi vermek ama bilginin de ötesinde en önemlisi ahlak vermek. Ve onun için eğitim diyoruz. Değil mi? Yani terbiye etmek. Dolayısıyla İslami ilimlerin öteden beri en büyük özelliği oydu. İlimle birlikte amel etme bilinci veriliyordu. Ama modern döneme geldiğimizde o kaldırıldı, amel etme. Ve kanaatimce İttihat Terakki zihniyetinin o hani Osmanlı'nın son dönemlerde dönemlerinde bir medreseye karşı bir düşmanlık furyası başlatıldı ve hala da e, önemli bir toplumun önemli bir kesiminde devam ediyor. O düşmanlığın sırrı benim kanaatim e, İslami ilimlerdeki bir takım özellikleri bu bazı odaklar, mahfiller fark ettiler. Medreseler o geri kalmışlık haline rağmen o şuuru, o ilimle amel etme bilincini veriyorlardı. Ve mesela medreselerde alim yetişiyor. Bakınız, üniversiteler alim yetiştirmiyor. Akademisyen yetiştiriyor. Akademisyen demek bir amel yönünde hiçbir hassasiyeti yok demek. Ha, dışarıdan bir grup, bir cemaat, bir dernek, bir hayır kuruluşunda bir şey almışsa ayrı. Ama üniversitenin eğitim sistemi bugünkü yapısıyla vermiyor. Alim yetiştirmiyor. İslami bakış açısında, yani alim şu manada sadece bilgili olma anlamında demiyorum. İlimle ameli at başı götüren, birlikte götüren o alim modeli yetişmiyor akademisyenler. Mesela dikkat ediyorum bu katıldığımız bu uluslararası toplantılarda falan mesela Arap akademisyenlere dikkat ediyorum. Normalde Arap akademisyenler, yani akademisyen de olsa neticede Kur'an'ın dilini, sünnetin dilini değil mi? Anlıyor. Ve onların bizden daha iyi olması lazım. Ama İslami hassasiyetler ölçüsünde özellikle kadın ilişkisi, diyelim ki gündelik ibadetler vesaire çok dikkat ediyorum. Bizden pek farklı değil. Çünkü sistem aynıdır. Eğitim sistemi. Batı modeli bir eğitim sistemidir. Bu batı modeli sistemde ilim ilim için öğrenilir. Ama bizde ilim Allah için öğrenilir.
Ve Allah için öğrenilen ilimde amel esastır. Mesela onun için mesela Arap akademisyenlerin görüyorum bizdeki gibi çok rahat bir kadınla oturuyor, şakalaşıyor, yemek yiyor, gülüşüyor. Bir alim bunu yapmaz. Seyda-i Tahkik Kaddesallahu sırruhu şunu diyor. Siz diyor bir yoldan gelirseniz, tabi bugünkü zihniyet bunu kaldırmıyor ama yani kadınla ilişkiler noktasında hassasiyet açısından söylüyorum. Siz diyor yoldan geliyorsunuz, karşınıza bir kadın gelirse yolunuzu değiştirin. Said bin Müseyyeb rahimehullah tabiinlerin e, önde olan alim, amillerinden birisidir. İslami ilmi bilen herkes Said bin Müseyyeb'i duymuştur. Ben diyor seksen yaşındayım ve felcim. Bir gözümde görmüyor ama hala diyor ben bir kadınla baş başa kurmaktan veya kadınla imtihan olmaktan çok korkuyorum. Dolayısıyla yani neticede Allah böyle yaratmıştır. Ha, bu kadına ilim yolunu kapatmak değildir. Mesela Suudi Arabistan'da kadın üniversiteleri vardı. Hatta evim e, bulunduğum mahallede kadın üniversitesi Camiatül Benat diye onun karşısındaydı. Orada kadınlar çok da güzel yetişiyorlardı. Ve illa erkeklerin affedersiniz erkeklerle diz dize oturarak veya erkek hocayla diz dize oturarak değil. Kapalı devre sistemi yapmışlardı. Hoca oraya giriyordu. Ekran vardı hocanın önünde. Sınıfta da bayan asistanlar vardı. O bayan asistan dersi kontrol ediyordu ve hoca ders takrir ediyor.
Ezher'de de öyle var.
Ve bir öğrenci bir şey sormak istediğinde düğmesine basıyordu. Hemen hoca anlıyordu, soruyu soruyordu vesaire. Ve orada da yani o gün için ben doksan dokuz iki bin iki yıllarında Suud'daydım. Oradaki kadın eğitimi bizden daha fazlaydı. Yani dolayısıyla biz bunu kadın erkek ilişkilerine dikkat etmek derken bazılarının zihinlerinin alıştığı gibi yani onlara ilim öğrenim yolunu kapatmak anlamında demiyoruz. Hatta bugün Amerika'da bazı aileler çocuklarının eğitimde başarılı olması için karma eğitimden çocuklarını çekerek özellikle iki cinsin olmadığı şekilde eğitimleri, bu çok konuşulan bir şeydir. Yani dolayısıyla arkadaşlar Bu modern eğitim sisteminin yetiştirdiği akademisyenler o İslami hassasiyetlerden arındırılarak yetiştiriliyor. Mesela bir medrese eğitimini alan bir alim o yani ölümüne de namazını terk etmez. Doğru mu? Hatta bırakın namazı, cemaatini terk etmez. Namaz cemaatini. Ama akademisyenlerimiz, ben çok e, iyi hatırlıyorum. Üniversiteyi kazandığım sene Erzurum'a kaydı için gittim. Ve bir Nurcu arkadaşım misafiriydim. Beni tanıyordu. Tanışmıştık. Mesela sabah namaza kalktık. O affedersiniz ihtilam olmuştu. Namaza kalkmadı. Hem Nurcu hem ilahiyatçı. Bak, gün bat doğduktan sonra saat sekiz dokuz yeniden kalktı. Çok rahat. Hiçbir şey olmamış gibi bu abdestini aldı, sonra kaza etti. Ya bu böyle olur mu? Yani dolayısıyla e, İslami ilimlerin bu özelliğini özellikle bizim bilmemiz lazım ve bunu tekrar ihya etmemiz lazım. Yani ilim ve amel bilincini birlikte vermek. Ve İbn-i Verdi de Allah çok rahmet etsin onu diyor. Ve cemalül ilmi ıslahul amel. İlmin güzelliği neyledir? Amelin ıslahıyladır. Dolayısıyla biz amelimizi ıslah etmek üzere her alanda, sadece kadın erkek ilişkileri değil, mali ticari anlamda, yani eğer biz harama karşı bir hassasiyetimiz oluşmazsa, eğer günahlara karşı bir hassasiyetimiz oluşmazsa, onu neye, niçin okuyoruz ki? Bir anlamı yok. Evet, burada duralım çünkü konu bitti. Başka bir konuya geçiyor. Burada duralım, biraz da uzattık arkadaşlar.
Şey, var ya.
Buyurun. Buyurun, buyurun.